Merhaba. Bugün son yapıyoruz. Evet, biz bugün. Doktor ek. Yani. Kuklalar, yani Hı -hı. kendimizce. Doktor ek ben robot göndermiş mikro robotu? biz şimdi e, Sony'yi yaptık. E, Çarçın buna da yapışkan sür, buraya yapıştıralım. Tamam. Burada. Yapıştıracağız. Evet, bacaklarını. Evet. bir burada ebi. Ne? Oradan geri çekme yırtılır. Oradan çıkar. Şuradan bir daha çek. Yırtılması. Elini yapışkan sürdüğün şeye sürme. Bu tarafa da. Hadi. Kuruyacak diğer taraf. Evet. Bu işi yaparken biraz acele ediyoruz. Buraya da sür. Buraya da sür anneciğim. Ters tarafa çekmiyoruz. Dışa doğru çekiyoruz tamam mı? Ortadan başlayıp dışa evet. Şimdi bunu böyle yapıştırıyoruz. Ve ayak ayakkabıları oluyor. Ve bacakları. Ve bunları hiç çıkarmıyor. Sonik bunları hiç çıkarmaz. Öyle mi? Gözüne de bir tane oh, yapışkan sür. Gözünü de yapıştıralım. Evet. Mikrop şekli nasıl olur? Her türlü olur. Her türlü olur mu? Hı hı. Bakın böyle bir yaptık. Şimdi bir tane Ama büyük bambuya da sür buraya yapıştıralım. Bambuya. Bambu, bambu. bu diğerine de e, doktor ekmenin yani. lob, mikrop robotunu yapıştıracağız. Tamam mı? Bakın Sony'imiz hazır. Evet. Sony'yi bu şekilde konuşturabileceğiz değil mi Çağrı? Evet ama beyaz elleri. Şimdi onun kapağını kapat. Anne ama elleri beyaz. Evet elleri beyaz ama e, öyle yapmak da biraz zor oluyor. Şimdi bir tane de mikrop yapalım. Bu kenarda dursun şöyle kurusu. Kapatır mısın kapağını? Mikrobu ne renk yapalım? Mor yapalım mı? Hadi korun mikroplan ne var? Mor buna? yapalım mı? Hı hı. Makasım nerede benim? Makasın. Şurada. Şimdi bir mikrop çizelim önce. Yapardım. Aslan yerleri mikrop yapıyorum. Evet, sen de mikrop yapıyorsun. Ben de şurada bir mikrop yaptım. Mikroplar bu kadar büyük olmaz dedi Çağrı. Haklı ama bunlar büyüteçle büyütülmüş mikroplar. Şimdi Ama de... mikrofonun tek gözü var. Keselim. Tek gözü mü var? Evet tek gözlü de olabilirler. Öyle çizilen, çizilenlerini de gördüm. Ben tek gözlü mikrofon yaptım. Hı -hı. Sen şimdi kendi mikrofonunu mu kesiyorsun? Evet. Dikkat et eline. Makas kullanmayı seviyor musun? Evet. Ama bazen annemle beraber Çünkü tek başına kullanamazsın değil mi? Hı? Annen ya da baban olmadan kullanamazsın. Hı. Hı? Oturur musun? bir kardeş gibi oldu. Mikroba bir kardeş mi oldu? Evet

birden ne, ne, ne yaptı birden küçük mikroplar e, geliyor onun üzerine. Öyle mi? Kendindeki dişler bile göremez. Şu devamındaki. Onu ne yapıştıralım? Kaleme şey. yapıştıralım mı? Hayır. Ne yapıştıracaksın? Bağımı çok yeseyim. Hadi getir. Şimdi biz kağıtlarla yaptık ve şimdi onları konuşturacağız. Bakan Çağrı mikroplarla ilgili daha fazla neler biliyormuş. Ne kardeş gibi oldu. Yok. Getir ben süreyim ona da Şimdi yapıştır bakalım ee, Mikrobuna ee. Şimdi hangimiz hangimiz ee, Sen sonik mi olmak istiyorsun? Ben sonik olmak istedim Tamam ben de mikroplar olacağım o zaman bana doğru çevirir misin Soni'yi? Soni'yi bana doğru çevir. Evet. He, ben burada bir Sonic görüyorum. Soni'ye gidelim de karnımızı doyuralım. Zaten sanki onun elleri kirli gibi. Şşş. Anne Fark ettin de. mi bizi? Eyvah. Anne, elini, elini yıkadı ve düştüm elinden. Gördünüz mü? Ama... Vazgeçmem ben. Hayır, iyi Eyvah gene düştüm. Ama ben vazgeçmem. Onun vücuduna girmek için her şeyi yaparım. Hmm. Yıkanmamış yiyeceklerle ağzından girebilirim mesela. Ben yiyecek yıkıyorum. Yiyeceklerin hepsini yıkıyor musun? Anne dur. Hani yavaş yavaş bitti bunun. Olsun. Ellerini her tuvaletten sonra yıkıyor musun? Evet. Her kirli yere dokunmaman gereken yerlere dokunduğunda yıkıyor musun? Evet. Kış geldi. Şimdi hava soğuk. Ben sizden çok daha güçlüyüm. Ama ben dışarıya çıkmayacağım. Dışarıya çıksan da önemli olan geldiğinde üstünü değiştirip ellerini yıkaman. Bunları yapıyor musun? Evet her şeyi yapıyorum ben ya. Ben seni görmüyorum Sonic. Ah, <laughs> sana dokunduğum gibi düştüm. Sen gerçekten çok temizmişsin ya. Sonic. <laughs> senin ağzından gireceğim. Ve dişlerini çürüteceğim. En yıkarım da yani ağzını yıkarım dişlerini. Dişlerini mi fırçalıyorsun Sonic? Bana doğru döner misin? Bana arka, arka duracak. Hayır önünü görmem gerek. Evet. Dişlerini fırçalıyor musun Sonic? Evet. Günde kaç defa? Günde kaç defa fırçalıyorum. İki, i̇ki defa fırçalıyorsun değil i̇ki mi? İki defa fırçalıyorum. Günde iki defa dişlerini fırçalıyorsun yemekten önce. Yemekten sonra ellerini yıkıyorsun. Evet. Eyvah! Nasıl gireceğim peki ben vücuduna? Hiç bir şey yok. Ben bir şekilde yolunu bulurum. Sen merak etme Sonic. E biz buradan taşınacağız. Hapşırınca ne yapıyorsun? Burnumu siliyorum. Ve ellerini yıkıyor musun? Evet. Peki annenin verdiği vitaminleri içiyor musun? İçiyorum. Ama ben seni göremiyorum. Çünkü sen küçüksün bana dönmüyorsun. Benden korkuyor musun? Sen, Hayır. Ben daha mı güçlüyüm? Hayır sen güçlü değilsin ben senden daha azıyım. Hızlı mısın? Ben de çok hızlıyım. Hiç bilmediğin yerlere yapışabilirim. Orada günlerce canlı kalabilirim. Ya mesela bu masanın üstüne. Dokunduğunda bu masanın kirli olduğunu düşünüyorsan ellerini yıkamalısın. Dışarıda. Bir çöp atarsan, bir çöpe dokunursan, ellerini yıkamazsan ben hemen rap diye vücuduna girerim. Ya biliyor musun? İşte seni böyle yenerim. Anne ya. O evet. Ben... Hepimiz ellerimizi güzelce yıkamalıyız. Dişlerimizi güzelce fırçalamalıyız değil mi Çağrı? Hı hı. Görüşürüz. Görüşürüz.